Orada oralarda adam var ha.
Aha benzin bitti.
Ben boş boş. Oğlum.
Ya Samet sen abicim. Hiç olmayacak yerde Samet arabadan aşağı atlıyor ya.
Düştüm.
Bir bok yedin Samet.
Yanlışlıkla F'ye.
Oğlum sisle sisle her yer adam.
Lan ne sislemesi ya. Ya ne sislemesi ya.
Adamlar gördü bizi.
Adamlar gördü bizi. Sen aşağı inmesen hiçbir şey yok. Samet'in böyle bir huyu var biliyor musun? Araba durmadan aşağı atlama gibi.
Olabiliyor öyle şeyler.
Kendi başını ye Samet. Ha, herif, heriflerin oyununu seviyor.
Sorma ya.
Bak kendi kabahatli olunca hiç sesi çıkmıyor görüyor musun?
Laf'a bastım ya.
Gündüz de yanlışlıkla beni vurdu.
Boku bokuna gittik ya.